Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Mental Hospital'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir oyuna geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Topluluklarda da belirtmiştim. Belki göreniniz oldu, belki görmeyeniniz oldu. Hafta sonu bazı işlerimden olduğu için dün, yani pazar günü ve bugün sabah video gelemedi. Bugün videomuz geç saatlerde gelecek. O yüzden kusura bakmayın. Ama yarından itibaren aynı saatte sabah saat 10'da videolarımız gelmeye devam edecek. Bir de zaten sınav haftamız son haftası. O yüzden yine rahatlayacağım. Ve dediğim gibi bugün video geç saatlerde gelecek. Bilginiz olsun. Şimdi kaldığımız yerden Mental Hospital devam ediyor. Artık bu oyunu da yavaş yavaş bitirmenin zamanı geliyor. Ama tabii daha ne kadar kaldı bilmiyorum. Çok az kaldığını düşünüyorum. Belki bu bölümde biter. Daha kaç tane öyle oyuncak tamamlayacağız bilmiyorum. En son biliyorsunuz bir oyuncak gibi bir şey tamamladık. Ben onlara oyuncak diyorum ama. Abi burası satanist ya. Cinlerle minler, büyücüler, müyücüler falan var. 3 tane bunları bulmuştuk. Şimdi sıra bir tane daha bulacağız herhalde. En azından ben öyle düşünüyorum. Camlar kırılacak mı? Kırılmadı. Abi her yerde de şu çocuğun fotoğrafı var ya. Sağ olsunlar kapıyı bize açıyorlar. Benim elim kolum yorulmuyor. Allah belanı versin. Gene tırsmayacağa devam. Biz nasıl bir ortama geldik ya Allah aşkına ya. Oğlum bunlar da bizi peşimizi bırakmıyor. Aha burada da varlar. Allah.
Новости на «Голосе России».
Pardon, ben geçebilir miyim? Ben ne yapacağım?
ومباشرة عقبا.
Heh, geçtim abi.
Видачу таких паспортів обіцяють уникнути.
Ya tırsıyorum ya. Heh, geldim. Kapan, sen de kapan. You will. Sen ölüsün diyor galiba. Yine yanlış çevireyim. Allah'ın cezası, sus. Kafana bir tane kodum bu. Oğlum burada ne olmuş lan? Ha.
Ne oluyor abi? Birinin içine girdiler sanırsam. Hadi. Aha. Bunu alamıyoruz. Kapı kilitli. Oğlum o ne lan, kaplan kükrüyor. Of abi, ben bu oyun oynarken geriliyorum ya. Ana. Git lan. Gelme. Ağzına. Gelme. Geliyor arkadaşlar, ne yapacağız? Ha, kapı da kapandı. Koşarım üstüne. Aa, öldüm. You did. Sen öldün diyor da. Ben öldüm de nasıl ya? Ne yapacağız orada? Allah Allah. Dur bakayım bir daha. Bir sefer koştura koştura gidelim. Aa, bu çatlak manyak kız geri. Sen bir ölüsün. Bunlara dokunamıyor zaten. Hadi o zaman hızlıca bir bunları yaşamıştık zaten. Arkamızdan geliyorlardı. Şimdi şunlar oynayacak. Hızlıca geçtik orada. Burada bir kalp atıyor ama buralarda bir şey yok. Bunu alamıyoruz.
Ana öldüm lan. Bir dakika abi. Şimdi orayı hızlı bir şekilde durmadan geçeceğiz ama. Bir de öyle deneyeceğim. Hadi hadi geç. Bir de öyle deneyeceğim arkadaşlar. Cidden orada dur, belki büyük ihtimalle orada hızlıca durmadan geçersek hiçbir şey olmayacak. Bir su alsam ben yanıma. Evet. Suyumuzdan da yudum aldığımıza göre. Şimdi hızlıca yardıralım abi biz gene. At sandalyeyi. Peşimizden gelin. Aralarından geç. Tren yolunu. Şunu bir daha bakayım, alamıyoruz bunu değil mi? Buna hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Tamam. Şimdi soluklan. Koş abi, koş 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 koş. Koş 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 koş. Aha. Oyuncağı bulduk. Tüyerim ben ya. Geliyor bir şey peşimde kesin. Arkama bakamıyorum ya, dur. Oradan dediğim gibi arkadaşlar hızlıca yardırı. Allah belanı versin ya. Oradan yardırmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde koşarsanız hiçbir şekilde yakalayamıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bilginize oynayan arkadaşlar varsa.
Şimdiki. Abi kaç oldu? 4 oldu. Kaç tane daha bulacağız öyle ya? Kapı çaldı. Kusura bakmayın arkadaşlar, kapı çaldı. Durdurmak zorunda kaldım. Şimdi 4 oldu. Pilimizi alalım şuradan bir. Burada bir kitap var. Bunu bir alayım. Tabii bunlar İngilizce. Ben okumak isterseniz okuyabilirsiniz. İngilizce bilen arkadaşlarımız. Hasikome. Hacı. Nereye geldik oğlum biz? Bu dangalak yine burada. Şuradan gidelim ben de. Oğlum yandı lan. Oğlum ne oldu? Allah kahretsin. Abi oyunun rengi iyice değişti. Oğlum burada çıkıyor, dur. Oğlum yürü lan. Çok sessiz lan. Kim var orada? Kim var orada? Kamerayı da kapatamıyorum. Hah. Hah, kargalar siz bir eksiktiniz. O da bu kırmızı kırmızı şeyler ne yerdeki? Bizim adam da çok çabuk yoruluyor ya. Ben oyunun dediğim gibi final bölümüne yaklaştığımızı düşünüyorum. Belki bu bölümde final olur. Bilmiyorum daha ne kadar var ama. Aa, çok iyi, çok iyi oğlum. Burada mezarlar mezarlar var lan. Üç kulpü bir Fatih okuyalım. Üç kulpü bir elhamdülillah. Bismillah. Abi ben satanist diyorum ya. Oğlum ananı satayım, bu ne? Dokunuyor biliyorum. Aha dokundum lan. Ne oluyor? Siktir. Oha o ne? O neydi lan? Köpek gibi bir şey çıktı. Abi şimdi nereye geldik? Gözünü seveyim ya.
Ortama bak ya. Asiktir! Aa, Allah belanı versin. Altıma... Abi manyak ya. Oğlum ne oluyor? 45. 45. Bunu bir kenarda... Ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kapı çaldı yine. Evde tekim. İkide bir kapı çalıyor. Kapıyı açacak olanı da ben oluyorum. O yüzden. Şimdi abi bu 45 numarayı aklımızda bir tutalım. 45 21 Ananı satayım. 45 21. Abi nesin sen, kurbanın olayım ya. Yardıra gidiyorum, ne olacaksa olsun artık ya. Allah'a. Şimdi abi. 45 21 45 45 21 değil mi? Abi bir dakika ya. 21 45 doğru. 45 21. Şöyle mi olacak ki acaba? Ama böyle olmaz. Yani bence de 45 20 1. Allah Allah. 21 45 yapalım.
Ana. 21.45 oldu. Evet arkadaşlar 21.45'miş. Bura açılacak mı? Güzel, açılmaz. Allah'ın belası bir yürü git. Allah Allah. Allah'a bu bölümde de bitmeyecek gibi görünüyor oyun ama bakalım. Bura ne? Kapalı. Bura ne? Kapalı. Bak gene karşıda. Aha geliyor. Geliyor, Allah'ın cezası geliyor. Evet. Geldi. Nereden başlatacak? Oh. Ta dışarıdan başlatmaz inşallah. Hah, buradan başlattı, iyi. Şu üstümüze gelecek. Bunları yaşadık, korkmaya gerek yok. Altımıza sıçramaya gerek yok. Abi koş. Heh. Kapı şifresi 21'de. Şimdi burada biraz daha bak karşıda abi. Burada ceset var. Sıçtık, gördü. Evet. Gördü. Dilerseniz arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buradan devam edelim yani. 18 dakika oldu, fazla da uzatmayayım oyunu. Sizden bu videoya her zamanki gibi bol bol like ve beğeni bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.